Yavuz Sultan Selim Çaldıran seferi öncesinde hazırlıklarını tamamlamış, otağında kısa bir istirahate çekilmişti. O sıradaysa ordu içerisinde Şehzade Ahmet taraftarlarının huzursuzluğu biliniyor. Bazı Yeniçerilerin ise gizli gizli Yavuz'a karşı bir hoşnutsuzluk taşıdığı konuşuluyordu. Bu durumdan cesaret alan bir Yeniçeri hem Yavuz Sultan Selim'e bir gözdağı vermek hem de aralarındaki güç dengesini test etmek amacıyla Yavuz Sultan Selim'in çadırına bir ok fırlatır. Zira bu Yeniçeriler ile Yavuz Sultan Selim'in ilk yüzleşmesiydi. Yavuz Sultan Selim çadırına saplanan oku görür fakat panik yapmaz. Zira panik yapması askerlerden korktuğu anlamına gelecekti. Ordunun moralini kaybetmemesi için bu okun hesabını seferden sonra soracaktı. Ve o gün gelir. Yavuz Sultan Selim komutasındaki Osmanlı İmparatorluğu Şah İsmail'i ve ordusunu feci bir hezimete uğratmıştı. Bu savaş Yavuz Sultan Selim'e çok büyük bir güç kazandırdı. Çünkü onu acemi olarak gören herkes artık onu ciddiye alıyordu. Dediğim gibi Yavuz çadırına atılan oku asla unutmadı. Yavuz bu olayın failini ve ona yardımcı olan herkesi tutuklattı. Bir kısmını idam etti, bir kısmını ise sürgüne gönderdi. Ve böylece Yavuz Sultan Selim yapılan hiçbir şeyi unutmadığını, her şeyin hesabının bir gün sorulacağını böylelikle göstermiş oldu.